Burada aslında yanlış olan veya noksan olan husus Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerek iç gerek dış dünyaya karşı bir devlet politikasının olmamasından bütün bunlar kaynaklanıyor. Efendim Kuzey Irak'ta bir devlet kurulursa bu bizim harp sebebimizdir diyen iradenin aslında bunu devlet adına dediğini de ben zannetmiyorum. O insanın bir duyarlılığı vardı o günkü idarenin veya belli güçlerin. Onun adına bu ifadeyi beyan etti. Ondan sonra gelen irade bu kadar duyarlı olmadığı için de kulak arkasına attı. Efendim Amerika Birliği ya bir devletin hariciye politikasını hiçbir zaman dünyanın ne kadar büyük olursa olsun bir gücü belirleyemez. Amerika Birleşik Devletleri orada bak ne diyor? Kuzey Irak meselesi. Yani Kuzey Irak'ta ben diyor o devleti kuracağım. Bunun manası budur.
Evet, Türkçesi bu.
Hiç bunu tefsir etmeye gerek yok. Şimdi gelelim bunu oradaki Kürt unsurlarına. Acaba bunların böyle bir gayesi var mı yok mu? Kimin safında, koalisyon safında mıdır değil midir? Bunlar soruyorum.
Koalisyon safı.
Koalisyon safında. Peki kime karşı bunlar mücadele ediyorlar, savaşıyorlar? Irak yani devletine karşı bir mücadele. Niçin girdiler bu mücadeleye? Ya enayi mi bunlar? Deli mi bunlar? Ya biz savaşalım Amerika'nın adına. Niçin sorusunun cevabı da baştan beri kurmak istedikleri devletin ilanı içindir. Bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Irak'tır bizim nirengi noktamızın manası da budur. Ha biz niçin bunlara duyarsız ve tarafsız kaldık? Bizim Kuzey Irak, bizim İslam dünyası, bizim Türk dünyası, Kafkaslar, Balkanlar diye, Batı dünyası diye kendimize ait efendim devlet politikası olmadığı için işte o günün şartlarında kim daha ne bileyim pratik zekasını kullanıyor ise karşı tarafı ikna ediyor onun dedikleri. Geç. Şu anda Türkiye'nin maalesef yaşadığı acı kader budur. Yapılması gereken efendim Türkiye'nin çok ciddi bir dış politikasını acilen masaya yatırması, efendim bürokrasisinden siyasetçisine, ilim adamlarına kadar bunu tespit etmeleri, asker de bu işin içinde olacak. Buna göre de ne olursa olsun bunu hayata geçirmeleri lazım. Böyle bir şey yok şu anda. Olmadığı için de bakıyorsun işte dün söylediğini tükürüyoruz, başlıyoruz yalamaya. Niye? Böyle bir politika yok.
Peki neyin politikası var? Hükümetlerin politikası. Hükümetlerin politikası efendim Ahmet başbakan olursa farklı oluyor, Mehmet başbakan olursa farklı oluyor. Ahmet'in müttefiki Rusya olursa farklı oluyor, Amerika olursa daha farklı oluyor. Böyle politika olur mu kardeşim ya? Dış politikalar özellikle matematik problemi gibidir. Kim gelirse gelsin bunlar değişmez.